Merhaba sevgili arkadaşlar, yükselen ikizler burcu arkadaşlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi Şubat ayını konuşacağız. Şubat ayının hemen başında bir yeni ayımız var Kova burcunda. Yani sizin 9. evinizde. Acaba bir taşınma gündeminiz mi var? Veya akademik bir durumunuz mu var? Eğitimle alakalı bir gelişmeniz mi var? Yurt dışı ile alakalı bir durum mu var diye düşündüm. Buralarda yeni bir durum cereyan edebilir arkadaşlar. Ayrıca burada büyük bir üçgen söz konusu. Yani sizin sosyal çevrenizle alakalı da çok büyük şanslar olabilir bu dönem içerisinde. 8. evinizde de burada planetler ve güzel gelişmeler var. Dolayısıyla parayla alakalı güzel durumlar da olabilir arkadaşlar. Aşk hayatınıza baktığım zaman bakalım Venüs ne durumda? Venüs'ün de çok güzel etkileri var. Yani yeni heyecanlar, yeni aşklar ya da çocuklarınızla alakalı güzel gelişmeler, bebek sahibi olmak. Yani hayatınızın her alanında güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz bir ay. Sadece bu yeni ayın Uranüs'e sert bir durumu var. Bu da sizin 12. eviniz. Yani psikolojik olarak birazcık kendinizi bunalmış hissedebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu kadar güzel şeyin arasında bu bir şey mi? Bence değil. Tolere edilebilir bir durum diye düşünüyorum. Şimdi bir de dolunayımız var. Buna da hemen bir göz atalım. 16'sında Aslan Burcu'nda. Bakalım size nasıl etkisi olacak? Sizin 3. eviniz arkadaşlar. Yani iletişim konuları, kısa seyahatler veya eğitim konularınızla alakalı veya kontrat, yeni kontratlarla alakalı bazı karşıtlıklar olabilir. Yani kanunsal mesela, kanun bakımından, çünkü Satürn'ün de oraya bir karşıtlığı var. Belki orada bazı engellenmelerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında çok kötü bir dolunay olmadığını düşünüyorum. Hatta şöyle de bir durum var. Eğer yeni bir işe girişiniz söz konusuysa burada daha yüksek mertebede bir iş ya da işte terfi ile alakalı durumlar olabilir.
Ya da okuldan mezun olmak, eğer eğitim hayatınızla alakalıysa bu. Yakın çevrenizle alakalı da güzel haberler alabilirsiniz mesela. Ama sizi birazcık gerecek mi? Evet, gelecek. Bu arada ay başında bahsettiğim büyük üçgen hala devam ediyor olacak. Yani güzel enerjiler hala olacak arkadaşlar. Şimdi ben bir de kartları soracağım. Bakalım Şubat ayında yükselen İkizler Burcu arkadaşlarım neler yaşayacakmış? Önceden karıştırmıştım bu arada. Neden karıştırmadın demeyin sonra bana. Şimdi bakalım açılımımızı yapalım. Yükselen İkizler Burcu arkadaşlarım. Bakalım Şubat 2022'de nasıl gelişmelerle karşı karşıya olacakmış. Bu arada üyeliklerimi yeniledim arkadaşlar. Birkaç tane seçenek var. Onun dışında bana blogum üzerinden ya da maille de ulaşabilirsiniz. O şekilde yardım alabilirsiniz. Su kraliçesi burada ters. Yani duygusal anlamda birazcık sıkıntılı giriş yapabiliriz Şubat başında. Fakat kısa zaman içinde hemen bir değişim olacak. Özellikle burada kontratlarla alakalı yine söylemiştim harita bakarken de. Güzel bir imza atılabilir bu dönemde. Belki sizi kıran, üzen bazı durumlar oldu Ocak ayı içerisinde. Ve Şubat ayında da bu belki ilk baş, yani ilk günlerinde belki hala devam ediyor olacak ama hemen akabinde çok güzel gelişmeler var. Hatta işinizle alakalı bir üst mertebe ya da farklı bir konuma yükselme gibi durumlar olabilir. Yani çünkü para konusunda da artışlarınız olacak. Su altılısı. Evet, geçmişten gelen bazı borç durumlarınız olabilir arkadaşlar. Sizi sıkıp bunaltan borç durumlarınız olabilir. Evet, bayağı sizi üzmüşler zannediyorum. Çok şifalanacağınız bir Şubat ayına giriş yaşayacaksınız arkadaşlar. Belki yer değişikliği, konum değişikliği, ev değişikliği olabilir bu dönemde. İş değişikliği, bu da çok mümkün. Evet, belki de şu anda bulunduğunuz yerde çok belki maddi bakımdan sizi tatmin etmiyor. Ama ay ortasına doğru öyle güzel bir fırsat geçecek ki elinize. Bir de sizin kafanızı da kurcalayacaklar, karıştıracaklar yani. Belki yani ayrıldığınız bir iş yerinden sizi çağırmaları mümkün görünüyor. Fakat burada zaten tekrar dönseniz bile yine aynı maddi sıkıntılar devam edecekmiş.
Belki sizin bu şifalanma durumunuzu çekemeyecek insanlar olacak sevgili arkadaşlarım. Burada bazı karşı çıkışlar, size karşı durmalar söz konusu olabilir. Ama bunlara çok prim vermeyin derim ben. Çok güzel bir destek alacaksınız. Gerçekten bir iş teklifi ya da bir fırsat sunulacak. Belki kendi işinizi bile kuracak olabilirsiniz ama parası çok güzel olacak görünüyor. Özellikle ayın sonuna doğru böyle bir gelişmeniz olabilir diye göstermiş. Çünkü harita bakarken birden fazla konu oluyor ama desteğe bakarken bunu daha da netleştirebiliyoruz. Gerçekten güzel oluyor. Tabii siz de yorumlarda yazarsanız ben daha çok mutlu olacağım. Neler yaşıyorsunuz ben de merak ediyorum. Şimdi bakalım denge kartı. Evet, dengenizi bozan bazı durumların olduğunu gösteriyor. Fakat dediğim gibi ay başında bunun çok çabuk bir şekilde toparlanacağını da göstermiş. Belki de 19 Kasım ay tutulmasında başladı bu etkiler. Endişeli halinizden tamamen sıyrılacaksınız arkadaşlar. Tam bir ikizler burcu olacaksınız yani. Bir fırsat geçiyor elinize ve kalbinizi güp güp attıracak bir durum bu arkadaşlar. Çok güzel bir fırsat geçiyor elinize. Şimdi duygusal olarak baktığım zaman da burada yeni bir aşk ilişkisinin olması da çok muhtemel. Özellikle hava grubu burçlarıyla alakalı karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Ayrıldığınız bir kişi varsa eğer bu kişinin size tekrar dönüş yapması, sizden özür dilemesi çok mümkün görünüyor. Sabırla mı beklediniz acaba bu kişiyi? İkizler burçları çok öyle aslında takılmaz ama belki de işte böyle bir durumunuz var. Gerçekten çok sevdiniz belki. Evet, bu kişinin geri dönmesi çok muhtemel görünüyor. Evet, yeni bir kişi var mı diye baktığımda aslında yeni bir ilişki de görünüyor. Böyle bir fırsatınız da var. Yani hem geçmişten hem de yeni bir kişinin varlığı görünüyor burada arkadaşlar. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Çok güzel bir para geliyor size. Yani güzel bir aşk da görünüyor İkizler Burcu arkadaşlarım.
Yeni bir kişi istiyorsanız yeni bir kişinin, yani iki kişi arasında da kalabilirsiniz bu dönemde. Aman dikkat edelim ona da. Yani oldukça da güzel görünüyor. Belki baktığım en güzel faldı şu anda. Evet, bu haftaki bu aylık açılımımız bu şekilde Şubat ayı için. Tekrar yeni açılımlarda görüşürüz. Zaten üyeliklerimle ilgili bilgi verdim. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.